Minnoş. Bir tane minnoş var burada. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Burası telefon santrali midir nedir? Hala böyle şeyler var mı ya? Ne var orada? Ne var orada? Oo, hava soğudu İzmir'de ha. Ceket giydim, kazak giydim içime. Kazak giymiyordum, ablam kazak giy giy dedi. Kazak giydim. Zeytin topladım. Dükkanın yanında zeytin ağacı var. Oradan topladım bu zeytinleri. Kavanozu koyup tuz koyacağım. Kaya tuzu. Bir 10 gün bekledikten sonra olur. Küçük küçük zeytinler. Hep böyle yere dökülmüş. 20 kilo yere dökülmüş. Ben dükkana yeni taşındığım için yeni gördüm. Minik. Kaçma gel lan buraya. Kaçtı. Burası park. Çocuk geliyor. Manyak gibi gidiyor çocuk ya. <laughs> Bak şu tekstil geri dönüşüm kutusu. Burada bir ara yol var. Kestirme. Herkes buradan gidiyor. Aha üzüme bak lan. Bu ne lan? <laughs> Dedim lan üzüme bak dedim. Baktım asma yok. Lan dedim bu ağaçta nasıl üzüm olur? Bak şu çiçek ağacı bu. Bir çiçek ağacı. Üzümü asmışlar buraya. Bak öyle koymuşlar. Ben zannettim ağaçtan üzüm çıkmış. Meğersem üzümü oraya asmışlar. Üçkağıtçılar. Burası bahçeli evler. İncir. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bak çiçeğe bak.